Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Yazdan kalan birikmiş aylık okumalarımı kanalımızın aylık okumalar videolar düzeni bozulmasın diye seri bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorum. Düzenli olarak takip edip buradan kendine kitap listesi yapan arkadaşların düzeni de bozulmasın diye bunları aylık dilimler halinde Eylül'e kadar getireceğim ve bu aydan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve şimdi Temmuz ayında okuduğum kitaplarla karşınızdayım. Biliyorsunuz yaz aylarında başlayan bu orman yangınları süreciyle beraber hepimizin üzerinden bir tır geçti adeta. Okumalarımız çok zorlaştı, aksadı. Elime kitap aldığım zaman üç beş sayfa okuyup ne yapıyorum ben ya deyip bıraktığım zamanlar oldu. E tabi bu Temmuz ve Ağustos okumalarımızın biraz baltalanmasına da sebep oldu diye düşünüyorum. Kendi adıma en azından böyle oldu. Bunun üzerine bir de kendi adıma ayrı bir yoğunluk yaşadığım için bu yaz aslında hedeflediğim bazı kitapları okuyamadım ve onları sonbahar kış aylarına atmak zorunda kaldım ama Temmuz ayında şöyle altı tane muhteşem kitap okuyarak iyi bir his yaşadığımı söyleyebilirim. En azından o kötü süreçleri bu kitaplarla onarmaya çalıştım. Hadi gelin Temmuz ayında neler okumuşum bu altı kitaba bir hızlıca göz atalım. Temmuz ayının ilk kitabı Binbir Gece Masalları'nın ikinci cildi oldu. Yani üstünde birin ikisi şeklinde yazan cilt. Yapı Kredi Yayınları'nın ben açıkçası şöyle okuma rehberi de yapmıştık Binbir Gece Masalları'na. Bu basımını çok çok severek okuduğumu söyleyeyim. Alfa kitaptan da biraz tırtıkladım ama bu şekilde ciltler halinde okumak hem daha verimli oluyor hem de birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap, dördüncü kitap diye ayırmışlar ve kafanıza bir düzen içerisinde oturtarak okuyabiliyorsunuz. Buna da imkan tanıyor. Bu şekilde okumanızı tavsiye ederim açıkçası. İlk ciltte Doğu'yu Keşfet Maratonu eşliğinde bütün maraton yoldaşlarımızla beraber okumuştuk hatırlarsanız. Doğu'yu Keşfet'in en özel okumalarından biriydi. Orada aslında uzun uzun bahsetmeye çalıştım ve dediğim gibi şöyle bir okuma rehberi çekerek Binbir Gece Masalları'nın aşırı detaylı bir videosunu hazırlamıştım. Merak eden arkadaşlar varsa bu masallara nereden başlaması gerektiğini veya bu masallarla ilgili bir altyapı oluşturmak gerektiğini düşünenler varsa o okuma rehberine gidebilirler. Bu ikinci kitapta da Şehrazat'ımız tabii ki de masallarını anlatmaya devam etti. Biliyorsunuz uzun bir masal serüveni bu Binbir Gece Masalları kitabının bütün serilerinde devam ediyor. Ölümden kurtulmak için masallar anlatan bir kadın var karşımızda. Birinci kitaba göre aslında daha az saçaklı masallar vardı. Birinci kitapta yani masal içinde masal, çerçeveler çok boyutlu bir şekilde gitmişti ve grupça gerçekten çok eğlenceli ve hayret verici dakikalar yaşamıştık. Bu ciltte Eğer okumayı düşünen arkadaşlar varsa biraz daha sakinleşiyor ortalık ve daha az masalla, daha böyle az çerçeveyle geçiyor kitap boyunca. Bu kitapta aslında hoşuma giden detaylardan biri dördüncü kitapta yer alan hayvan masallarının olduğu bölümlerdi ki biliyorsunuz Binbir Gece masallarında da yer alan ve hatta Hint coğrafyasından da alınan, La Fontaine'le beraber devam eden Avrupa'ya ve dünyaya yayılan masallar zinciri, fable'lar olarak da günümüzde aslında çocuklara okuttuğumuz birçok masalın kökenleri buralarda yatıyor. Tabii buradaki masallar çocuklar için pek uygun olan masallar değil. Yine daha önce de belirtmiştim, yine ısrarla belirtiyorum. Masal kelimesine lütfen aldanmayın. Bu masallar, özellikle Binbir Gece masalları on sekiz artı yaş seviyesine hitap eden masallardan oluşuyor. Çünkü içerisinde aklınızın alamayacağı kadar, yani hayatın her alanından konuya değinen, buna şiddet var, cinsellik var, ne bileyim işte yalan var, hırsızlık var, o var, bu var, <laughs> her şey var yani. Çok acayip bir Netflix dizisi gibi aslında bu. Her anlamda masal kelimesi okuru yanıltabilir. Binbir Gece Masalları serüvenime Orhan Pamuk'a inat devam edeceğim. Binbir Gece Masalları hakkında söylenen çok yaygın iki söz vardır. Birincisi, bu kitabı baştan sona şimdiye kadar kimsenin okuyamadığı üzerinedir. İkincisi, Binbir Gece Masallarını baştan sona okuyan kişinin öleceği üzerinedir. Birbirleriyle gizli bir mantıkla birleşen bu iki uyarı okuru ihtiyatlı olmaya itecektir elbette. Ama fazla korkaklık etmeye de gerek yok. Binbir Gece Masallarını okusak da, okumasak da sonunda biz de öleceğiz. Ben de bu kehanete kafa tutarak son ciltten çıkacağım bakalım. Eğer başıma bir iş gelirse arkadaşlar şimdiden hakkınızı helal edin diyorum ve Temmuz ayının ikinci kitabına geçelim. Temmuz ayının ikinci kitabı yine bir maraton kitabımızdı. Doğu'yu Keşfet maratonumuzda hep beraber okuduk. Taşlıcalı Yahya Bey'in Yusuf ile Züleyha Mesnevisi'nden bir kitap okuduk. Tabii ki Say Yayınları'nın şu kırmızı kapaklı basımını okuduk. Bunun nedenini ben arada belirtmiştim ama kaçıranlar olmuştur diye tekrar altını çiziyorum. Aslında benim maratonda okutmayı planladığım kitap Kapı Yayınları'nın şu muhteşem görselleriyle beni benden alan basımıydı. Ancak o zaman biraz temin sorunu olabilir gibi düşünmüştüm ve o nedenle grup okumalarına şu kitabı seçmiştim. Bu kitabı seçmemin bir nedeni de aslında Mehmet Kanar Hoca'nın Yusuf ile Züleyha Mesnevisini öyküleştirmesi. Yani bu uzun metni çok kısa bir halde günümüz okuruna aslında bir anlamda böyle aradan çıkarıp özünü anlayabileceği şekle soktuğu için maratonumuzda güzel gideceğini düşünerek bunu seçmiştik.
Yani Temmuz ayının ikinci kitabı Yusuf ile Züleyha oldu. Bunu bir belirteyim önce. Üçüncü kitabımda yine Yusuf ile Züleyha oldu. Çünkü Kapı Yayınları'nda Kadir Daniş Hoca'nın hazırlamış olduğu çok emek verilmiş bir basım vardı. Bu basımda tabii ki de görsellerle zenginleştirilmiş olmasının yanında Taşlıcalı Yahya Bey'in mesnevisini romanlaştırma çabasıyla günümüze aktarması etkili oldu. Bu cildi de, bu basımı da okuyarak Yusuf ile Züleyha'nın o Tevrat'ta geçen, İncil'de geçen, Kur'an-ı Kerim'de geçen ve hatta orada kıssaların en güzeli şeklinde adlandırılan bir öyküdür aslında Yusuf ile Züleyha kıssası, öyküsü, hikayesi. İşte Kadir Hoca da burada bu kıssaların en güzeli olan hikayeyi günümüz okuruna Taşlıcalı Yahya Bey'den alıntılayarak bir romanlaştırma şeklinde sunmaya çalışmış. Yusuf ile Züleyha zaten bilinen bir hikaye. Yani ki sadece İslam'da değil biliyorsunuz. Üç büyük dinde de çok büyük bir anlatı geleneğine sahip olan Yusuf ile Züleyha'nın hikayesi. Dünya güzeli bir Yusuf var karşımızda ki Yusuf da isimlerin en güzellerinden biri zannedersem, birçok kişi seviyordur. Ben de çok severim. Babamın da adıdır aynı zamanda. Ben onun hikayesini dinlerken veya okurken hep şeyi hatırlıyorum. Yunan mitolojisinde vardır ya hani böyle işte Hektor'un hikayesi, Aşil'in hikayesi, işte böyle Aenis'in hikayesi. Bazı karakterlerin böyle kültürleşmiş bir anlatısı vardır. Böyle başka başka şairler, yazarlar tarafından anlatılır. Aslında bir anlamda ben Yusuf ile Züleyha'yı, özellikle Yusuf'un hikayesini okuduğum zaman hep o mitolojik anlatılar gelir aklıma. Yani onun sanki Orta Doğu coğrafyasında bambaşka bir surete bürünmüş, bambaşka bir karaktere bürünmüş hali gibidir ve insanları etkilediği için de dilden dile aktarılmış, mesneviler yazılmış, birçok şair ben de anlatacağım diyerek bu işe girişmiştir. Çok değerli bir anlatıdır. Yusuf köle olduktan sonra bir Mısır azizine satılır ve onun Züleyha ismindeki eşi Yusuf'a aşık olur. Yusuf'un öyle bir güzelliği vardır ki Züleyha'yı kınayan bütün çevre kadınları bir anlamda Züleyha'dan bir ders alır. O da şudur: Züleyha bütün kadınları eve davet eder ve onlara meyve ve bıçak verir ve bilerek Yusuf'u odaya çağırır. Onu gören kadınlar, Züleyha'yı kınayan kadınlar Yusuf'u gördüklerinde ona bakmaktan o bıçakla ellerini keserler ve Yusuf'un güzelliği bir anlamda bu şekilde resmedilir. Gelelim Mesnevi'nin Taşlıcalı Yahya Bey formuna. Ya birçok şair tarafından, birçok divan şairi tarafından atıf yapılan, yeniden yazılan bu konuyu Taşlıcalı Yahya Bey gerçekten çok güzel bir dille aktarıyor ki Kanuni Sultan Süleyman devrinin en büyük şairlerinden biridir kendisi dönem itibarıyla da. Onun gözünden net bir şekilde görmek isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Yusuf ile Züleyha Doğu'yu Keşfet maratonumuzun en güzel duraklarından biriydi bence ki maratona yakışan kitaplardan biriydi. Ve Temmuz ayında Orta Doğu coğrafyasından o sıcaktan, yangınların da etkisiyle bunaldıktan sonra artık bir kuzeye atmak geldi içimden kendimi ki bu da klasik oylamamızda grupça beraber belirlediğimiz Ve o yaz aylarını kar soğuğuyla buluşturan Norveç edebiyatının, Kuzey edebiyatının en önemli kitaplarından biri sayılan bol ödüllü At Çalmaya Gidiyoruz romanı. Per Pettersson'ın bu romanı o kuzeyin dinginliğini çok güzel yansıtan bir kitaptı. Hiç acelesi olmayan, gayet sakin, insanın iç dünyasına yönelen ve güzel detaylar yakalayan, bir anlamda işte Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzindesi'nin de bir anlamda böyle özetinin özeti sayılabilecek bazı cümleler vardı. Yani böyle detay detay, yani hiç acelesi yok. Bize o çocukluğuna geri dönen karakterin yaşlandıktan sonra o çocukluğunun geçtiği yere tekrar dönen ve oradaki o günleri tekrar yaşamak, hatırlamak isteyen karakterimizin bütün bir ömrünün aslında muhasebesini okutuyor yazarımız ve bunu yaparken de o kendine has üslubuyla, kuzeyin dinginliğiyle çok güzel bir şekilde bunu bize yansıtıyor. Herkesin sevebileceği bir roman değil, tam bir karakter romanı olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle karakter gelişimi romanlarını okumayı seven arkadaşlar varsa, yani böyle yaşlanmış, ununu elemiş, eleğini asmış bir tipin, bir karakterin, geçmişle hesaplaşma içerisinde olan bir karakterin neler yaşadığını ve aynı zamanda okurken kendi çocukluğunuza da gidiyorsunuz. Böyle bir yolculuğu göze alan arkadaşların kesinlikle severek okuyacağını düşünüyorum ama bir sonraki sayfada bir olay bekleyen, hadi artık bir şey olsun diyen arkadaşların da kesinlikle şişeceği, sıkılacağı bir roman diyebilirim. Bu arada çok özür dileyerek bir itirafta bulunmak, aynı zamanda bir tavsiyede bulunmak istiyorum. At Çalmaya Gidiyoruz romanının filmini biz maratonda bir gelenek haline getirdik artık bunu. Bir romanın, sevdiğimiz bir kitabın filmi varsa onu mutlaka beraber izliyor ve film gecesi yapıyoruz. Ve o filmi aynı akşam, aynı saatte izliyoruz. Müthiş bir keyif oluyor gerçekten. Telegram'da çok şamatalı dakikalar geçiriyoruz. Filmin tabii atmosferine göre <laughs> değişiyor bu. At Çalmaya Gidiyoruz'u yaz aylarında benim yoğunluğumdan ve birçok kişinin de aslında evde olmamasından dolayı bir türlü izleyemedik. Beraber izlemek için de aslında grubumuza sözüm vardı ama bu videodan önceki günlerde filmini de sizlere bahsedebilmek açısından izlemek istedim. Yoksa bu videoyu çekemeyecektim. O nedenle At Çalmaya Gidiyoruz'un okurken hep aklımda canlanan sahneler vardı. Böyle keşke filmi çekilse deyip böyle çok güzel olurdu ya dediğim bölümler vardı ve filmi de gerçekten bir o kadar güzel, muhteşem görüntüler, muhteşem kareler var ve o kuzeyin sessizliğini, o orman havasını yaşamak istiyorsanız mutlaka filmini de tavsiye ederim. Buradan maraton arkadaşlarımdan tekrar özür diliyorum. Hiç yapmadığım bir şeydir. Anca beraber kanca beraber ilkesini çok benimsemiş biriyim biliyorsunuz ama ama bu tavsiyeden sonra seyretmek isteyen arkadaşlar olursa grubumuzda yine bir film etkinliği yapacağız. Aşağıda yorumlarda beni bu konuda linç etmek isteyen maratonculara da buradan duyurmuş olayım bunu.
Gelelim Temmuz ayının beşinci kitabına. Temmuz ayının en büyük ganimetlerinden biriydi benim için. Bu yazın en büyük hedeflerinden biriydi çünkü Dante'nin İlahi Komedyası'nın Cehennemini okudum Temmuz ayında. Tabii Dante'nin İlahi Komedyası ile ilgili. Yani kalan iki cildi de bittikten sonra, işte Araf'la Cennet de bittikten sonra güzel bir okuma rehberi gelecek. Acele etmeyin eğer okumayı düşünüyorsanız ve kararsızsanız. Hatırlarsanız uzun yıllar önce şöyle bir video paylaşmıştım. Henüz okumadığım on muhteşem kitap. Öngörüş şeklinde aslında muhteşem olduğunu düşündüğüm kitaplar şeklindeydi o. Tabii başlık kısa olsun diye bu şekilde nitelendirmiştim. Orada Dante'nin İlahi Komedyası vardı. Yıllar önce bahsetmiştim. Bu kitabın arkamda olmaması bana büyük bir mutsuzluk veriyor demiştim ve hep ertelemiştim ben bu kitabı. Ya korkmak demeyelim de nasıl söyleyelim, insanın bazı okuması gereken kitaplar var. Onları okumadan, yani o sondaki kitabı okursanız altı bomboş kalıyor. Yani boşu boşuna okumuş oluyorsunuz ve ben bundan hep kaçmışımdır. Hiç acele etmem o konuda. Hatta bazen bana söylerler, hocam bu kitabı hala okumadınız mı? Okumadım yani, okumuyorum. <laughs> Acelesi yok. Onun altını doldurmam lazım. Yani okumaya kalksam ben de okurum. Ama iyi ki, iyi ki okumamışım dedim. Çünkü özellikle mitoloji anlamında okuduğum kitapların o kadar büyük bir faydasını gördüm ki. Sadece bir eksiğim vardı. Keşke dedim. Keşke yazın onu okuyabilseydim. O da Virgil'in Aeneis kitabıydı. Zaten daha önce de söylemiştim sizlere. Bu kitabı da bir an önce okumak istiyorum demiştim. Bir türlü ona fırsat gelmedi ama eli kulağında. Yani önümüzdeki aylarda okuyacağım. Çünkü Dante'den sonra şart oldu. Çünkü Cehennem kitabında Dante'ye, daha önceden biliyordum bunu ama yani o kitabı okusaydım çok çok daha güzel olacağını hissettim. Virgil cehennem boyunca Dante'ye eşlik ediyor. Rekin Teksoy Oğlak Yayınlarından bu arada İlahi Komedi'yi okudum. Herkese de kesinlikle oradan tavsiye ederim. Çok müthiş bir basım, çok güzel bir çeviri. Rekin Teksoy olayın çözümünü o kadar güzel bulmuş ki. Ki bazı yabancı Avrupa dillerinde de aynı teknik uygulanmış. Çünkü şiir çevirmek çok zor. Hele hele böyle bir metni çevirmek çok zor. Şiiri uyaklarına uyarak çevirmek değil de biraz daha böyle hikayeleştirerek çevirmeyi denemiş. Çok da güzel olmuş. Ne yapacağım ben uyağı? Bana hikaye lazım. Her sayfanın altı dipnotlarla dolu. Yani o dipnotları okumaktan öyle şiir bu, hızlı hızlı okurum geçerim diye düşünmeyin. O dipnotları okurken bir kalın bir roman okumuş gibi oluyorsunuz ki zaten Temmuz ayımın büyük bir bölümünü yedi Dante. Bu şekilde mitolojiye göndermeler var. Başka dinlere göndermeler var. İnançlara göndermeler var. İtalya'nın kendi iç tarihine sürüyle gönderme var ve özellikle Floransa detayları beni benden aldı diyebilirim. Ki burada bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Floransa Dante'nin cehennemi için gerçekten başlı başına bilinmesi gereken bir kent diye düşünüyorum. Orayı daha önce gezmiş olmanın büyük bir avantajını yaşadığımı söyleyeceğim. Hani dedim ya, Beklettiğim için gerçekten çok mutlu oldum. İyi ki şimdi okumuşum. Eğer ben Floransa'yı görmeden önce bu kitabı okusaydım kesinlikle bu kadar keyif alacağımı, bu kadar dolu dolu etkileneceğimi düşünmüyorum. Çünkü hep söylüyorum, yani ben Rönesans olsaydım ben de Floransa'da doğardım. O kadar muhteşem bir kent ve Dante'de cehennemde özellikle Floransa'ya, Floransa tarihine ve oranın bilinen kişilerine çok gönderme yapıyor. Bu da ayrı bir dipnot olarak geçsin. Temmuz ayının son kitabı, altıncı kitabım Atatürk ve Can Yoldaşı Nuri Conker. Yaz aylarında böyle tarihi okumalar yapmayı çok seviyorum diye her zaman belirtiyorum. Bence Atatürk'ü tanımak isteyenlerin, yakından tanımak isteyenlerin okuması gereken birincil kaynaklardan bir tanesi. Çünkü Nuri Conker, Mustafa Kemal Atatürk'e Kemal diye seslenebilen nadir insanlardan, nadir arkadaşlarından biridir. Hatta kitabın ön sözünde yazarın da belirttiği üzere bunu söyleyen tek kişidir. Geçmişleri Selanik'e kadar gidiyor ve hiç ayrılmıyorlar. Hani Atatürk'ün o meşhur o siyah beyaz fotoğraflarında arkada dikilen ve eli hep ceketinin cebinde olan tombiş bir amca vardır. Nuri Conker Atatürk'le savaş meydanlarından Ankara'ya kadar her yerde beraberler. Tabi dönem dönem ayrılıkları oluyor. Bazı görevlerden dolayı başka yerlere düşüyorlar ama hep beraberler. Atatürk ve can yoldaşı Nuri Conker, Selanik'ten Ankara'ya iki arkadaşın güzel yolculuğunu okumak isteyenler için şahane bir tarih kitabı. Hepinize iyi kitap kurtlamalar diliyorum. Eğer kitapları okuduysanız yorum yapmayı ihmal etmeyin ve videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.